Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. dört A kapsamındaki S S K'lı olup sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ile otuz Nisan iki bin sekiz tarihleri arasında sigortalı olan vatandaşlarımızın emeklilik şartları hakkında sizlere bilgi vereceğim değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum. dört A kapsamında S S K'lı sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ile otuz Nisan iki bin sekiz tarihleri arasında sigortalı olan vatandaşlarımızın emeklilik şartları hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım değerli izleyicilerimiz. Şimdi e, bu tarihler arasında sigorta girişi olan S S K'lı vatandaşlarımızın eğer yedi bin prim günü varsa erkek vatandaşımızın altmış yaşında emekli olabiliyor. Herhangi bir sigortalılık süresine gerek yok. Prim günü dört bin beş yüz gün ise yirmi beş yıllık sigortalılık süresi gerekiyor ve altmış yaşında vatandaşımız emekli olabiliyor. Şimdi geçelim kadın vatandaşlarımıza ama şartımız neydi? sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ile otuz Nisan iki bin sekiz tarihler arasında işe girişi olan dört A kapsamındaki S S K'lı vatandaşlarımız için emeklilik şartlarını söylüyoruz. Kadın vatandaşımız bu tarihlerde işe girdiyse, S S K'lıysa yedi bin prim gününü tamamladığında elli sekiz yaşında emekli olabiliyor. Herhangi bir sigortalılık süresine gerek yok. Yine bu tarihlerde yani sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ile otuz Nisan iki bin sekiz tarihleri arasında işe başlamış kadın vatandaşımız S S K'lı dört bin beş yüz prim gününü tamamladığında yirmi beş yıllık sigortalılık süresini tamamladığında elli sekiz yaşında emekli olabiliyor değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Bu şekildeki yayınlara destek verme adına kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı, eğer beğendiyseniz videomuzu paylaşmayı lütfen unutmayınız ki bu tür faydalı yayınlara sizler için devam edelim. Değerli izleyicilerimiz, hoşça kalın, görüşmek üzere.